Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün yirmi birinci denememizi birlikte çözeceğiz. Kimlerle? Uzman öğretmenliğe çalışan arkadaşlarımızla birlikte. on sorumuz var arkadaşlar. Yine bilgilerimizi ölçmüş olacağız eğer okuduysanız notları arkadaşlar. yirmi birinci deneme dedik. Hangi modülmüş onu göstereceğim. dokuzuncu modül arkadaşlar ve konu başlığımız okul güvenliği ve güvenli okul. Hazırsak başlayalım. Yine aynı şekilde doğru cevaplarınızı bekliyorum. Kaç doğru kaç yanlış yaptığınızda yazarsanız en azından neler yapabildiğimizi biraz karşılaştırmış olacağız. bir. Hangisi siber zorbalığın nedenlerinden değildir? A. İntikam alma arzusu. B. Cezalandırma arzusu. C. Popüler olma arzusu. D. Yüksek özgüven. E. Aile içinde yaşanan sorunlar. Evet arkadaşlar, nedir sizin doğru cevabınız? Siz doğru cevabınızı düşündünüz. Beraber şimdi inceleyelim hangisi doğru cevap olacakmış. İntikam alma arzusu var arkadaşlar. Bu tür kişiliklerin siber zorbalığı e, uygulayanlar. Cezalandırma arzusu var. Popüler olma arzusu var. Yüksek özgüven yok arkadaşlar. Tam tersi. Yüksek özgüvenleri yoktur bu tür kişiliklerin. Aile içinde yaşanan sorunlar, evet bu da e, zorbalığın, siber zorbalığın nedenlerinden bir tanesidir. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? D şıkkı yüksek özgüven olmuş oluyor. Evet, cevap ne dedik? D şıkkı yüksek özgüven. İkinci sorumuz arkadaşlar. Üç madde var, onları sıralayacağız. Davranışsal belirtiler, iki. Fiziksel ve zihinsel belirtiler, üç. Sosyal belirtiler. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri internet bağımlılığının belirtilerindendir? A. bir ve iki, B. bir ve üç, C. Yalnız bir, D. Yalnız üç, E. bir, iki ve üçüncü maddelerin hepsi arkadaşlar. Evet. İnternet bağımlılığının belirtilerine baktığımız zaman arkadaşlar siz yine doğru cevabınızı düşündünüz. Davranışsal belirtiler var mı? Var. Fiziksel ve zihinsel belirtiler var mı? Var. Sosyal belirtiler, evet, yine bu belirtiler de mevcut. O halde doğru cevabımız ne olacak? Her üç maddenin de olduğu E şıkkı bir, iki, üçüncü maddelerin hepsi de bu belirtilerdendir diyoruz. Yani doğru cevabımız E şıkkı oluyor.
Evet, doğru cevabımız E şıkkı dedik ve üçüncü sorudayız. Önemli mesleki ve serbest zaman faaliyetlerinin internet kullanımı yüzünden bırakılması. İş yerinde veya okulda azalan üretkenlikle birlikte yüksek gerilim ve rekabet ortamı oluşması. İnternet bağımlılığının hangi belirtisine işaret eder? A. Davranışsal belirtiler. Buraya davranışsal diyeceğiz. Orayı yanlış yazmışız arkadaşlar. Davranışsal belirtiler. B. Zihinsel belirtiler. C. Fiziksel belirtiler. D. Sosyal belirtiler. E şıkkı bireysel belirtiler. Evet arkadaşlar, hangisi sizce doğru cevabımız? Hangi belirtilerdendir bu? Doğru cevabımız arkadaşlar sosyal belirtilerdendir sözü edilen ifadeler. Peki, geçtik bir sonraki sorumuza, yani dördüncü sorudayız. Hangisi internet bağımlılığının sosyal sonuçlarından değildir? A. Başkalarıyla temas kurmada yaşanan kendine güvensizlik. B. Gerçek dünyaya ait ilişkilerin azalması. C. Kişi giderek yalnızlaşır. D. Hobi ve ilgi alanlarının ihmal edilmesi. E. Sanal dünyada, sosyal ağda çok çeşitli ilişkilerin olması. Evet arkadaşlar, hangisi bizim doğru cevabımız oluyor? Evet arkadaşlar, bizim doğru cevabımız A şıkkı, başkalarıyla temas kurmada yaşanan kendine güvensizlik. Bu ne olacak? Psikolojik belirtilerden oluyor. Oysa burada hangi belirtilerden? Sosyal belirtilerden, sosyal sonuçlardan söz ediyor. O yüzden A şıkkı burada doğru cevabımız olacak. A'daki ne oluyor arkadaşlar? Psikolojik belirtilerden olmuş oluyor. Beşinci sorudayız. Hangisi aşırı teknoloji kullanımına karşı ailelerin yapmaları gerekenlerden değildir? A. Çocukların arkadaşları tanınmalı. B. Sonuç odaklı başarı desteklenmeli. C. Çocuklarla birlikte kitap okunmalı. D. Çocuklara karşı her zaman saygılı olunmalı. E. Çocukların yaşına uygun sorumluluklar verilmeli diye şıklarımız sıralanmış. Peki, siz de cevabınızı düşündünüz arkadaşlar. Tekrar şöyle madde madde bir inceleyelim. Aileler neler yapmalı teknoloji kullanımına karşı? Çocukların arkadaşlarını tanımalı mı? Evet, tanımalı. Sonuç odaklı başarı desteklenmeli mi?
Bunda duralım. Çocuklarla birlikte kitap okunmalı mı? Evet, okunmalı. Çocuklara karşı her zaman saygılı olunmalı mı? Evet. Çocukların yaşına uygun sorumluluklar verilmeli mi? Evet, verilmeli. Ama sonuç odaklı başarı desteklenmeli maddesi, ifadesi yanlıştır. Çünkü sadece sonuca odaklı olmayacağız, sürece odaklı olmak zorundayız. Çocuktaki herhangi bir gelişimi önemsemeliyiz. O yüzden doğru cevabımız ne olacak buradaki soruda arkadaşlar? Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet. Doğru cevap sonuç odaklı başarı desteklenmeli. Yanlış bir ifadeydi. Nasıl olmalı? Sonuç değil, süreç odaklı başarı desteklenmeli olmalı. altı. Hangisi öğretmenlerin öğrenciler ve diğer paydaşlar arasında kuracağı iletişim süreçlerinde benimsemesi gereken stratejilerden değildir? A. Okulun iletişim planlarını bilmek ve bu planların gerektirdiği sorumlu, sorumluluklar kapsamında hareket etmek. B. Aktif dinleme edinimini uygulamak ve iletişim sırasında karşıdaki kişiyle etkileşime girmek. C. Negatif noktalara vurgu yaparak iletişimi sonlandırmak. D. İletişim etkinliğine pozitif olarak başlamak. E. Problemler ortaya çıkmadan önce iletişim kanallarının oluşturulması ve bunların açık tutulması. Hangisi benimsenmesi gereken stratejilerden değildir? Yani öğrencilerle iletişim kurma konusunda. Peki cevabınızı düşündüyseniz arkadaşlar tekrar madde madde bir inceleyelim. Neymiş acaba bizim doğru cevabımız diye bakalım. Kalemimi aldım arkadaşlar. Evet, A şıkkında okulun iletişim planlarını bilmek ve bu planların gerektirdiği sorumluluklar kapsamında hareket etmek. Evet, bu yapılacak olan çalışmalardan bu strateji evet uygulanır. Aktif dinleme edinimini uygulamak ve iletişim sırasında karşıdaki kişiyle etkileşime girmek. Evet, doğru bir ifade. Negatif noktalara vurgu yaparak iletişimi sonlandırmak iletişimi zorlaştırır. Oysa buraya ne yapmalıyız? Pozitif noktalara vurgu yaparak iletişimi sonlandırmalıyız. Yani doğru cevabımız burası olur, C şıkkı, ama diğer şıklarımızı da okuyalım. İletişim etkinliğine pozitif olarak başlamak. Evet, iletişime pozitif başlayacağız. Pozitif noktaya vurgu yaparak yine iletişimi sonlandıracağız. Ana giriş noktamız bu. Pozitif başlayacağız, pozitif bitireceğiz. Problemler ortaya çıkmadan önce iletişim kanallarının açık e, kanallarının oluşturulması ve bunların açık tutulması. Evet, bu da Uygun bir strateji. Yani cevabımız ne oldu burada? C şıkkı olur. Peki. Yedinci sorudayız. Hangisi Amerika Psikoloji Derneği'nin bir bireye oyun bağımlısı teşhisi konulması için belirlediği ölçütlerden değildir? A. Oyunda harcadığı zamana ilişkin aileye yanlış bilgi vermesi. B. Akademik çalışmalarına daha az zaman ayırmaya başlaması. C. Oyuna daha fazla zaman ayırma eğilimi içinde olması. D. Daha önce sevdiği ve katıldığı aktivitelerle ilgilenmemeye başlaması ve aktivitelerden uzaklaşması. E. Oyun oynadığı zaman gergin ve asabi davranışlar göstermesi. Hangisi oyun bağımlısı teşhisi konulması için belirlenen ölçütlerden değildir demiştik. Peki şimdi tekrar bakalım hangisiymiş ya da hangisi değilmiş, onlara bir göz atalım. Oyunda harcadığı zamana ilişkin aileye yanlış bilgi vermesi, evet, bu bir ölçüt. Akademik çalışmalarına daha az zaman ayırmaya başlaması, bu bir ölçüt. Bununla ilgili fikir sahibi olunur. Oyuna daha fazla zaman ayırma eğilimi içinde olması, evet, yine bu bir ölçüt. Daha önce sevdiği ve katıldığı aktivitelerle ilgilenmemeye başlaması, aktivitelerden uzaklaşması, evet. Ama oyun oynadığı zaman gergin ve asabi davranışlar göstermesi, böyle bir şey yok. Oyun oynadığı zaman çocuk rahatlıyor, gergin olmuyor, asabi olmuyor. Çünkü istediği şey zaten oyun. Bağımlının istediği şey oyun arkadaşlar. Cevabımız ne olur? E şıkkı olacak. Peki. Geçtik bir sonraki sorumuza, yani sekizinci sorudayız. Maddeleri önce okuyacağım arkadaşlar. Taraflar çözüm seçenekleri üretirler. Taraflar birbirlerinin bakış açısını anladıklarını gösterirler. Taraflar yaşadıkları duyguları nedenleriyle birlikte açıklarlar. Taraflar ürettikleri çözüm seçenekleri arasından en adil, yapıcı ve barışçıl çözüm seçeneği üzerinde anlaşırlar. Taraflar yaşadıkları sorunu nedenleriyle birlikte açıklarlar. Taraflar isteklerini nedenleriyle birlikte açık, açıklarlar. Bu maddelerden sonra ne isteniyor bizden? Barış yapıcı öğrencilerin tarafların yaşadığı anlaşmazlığı ele alırken takip ettiği işlem basamakları hangisinde doğru verilmiştir? Evet. Siz düşündüyseniz arkadaşlar ben madde madde okumayacağım. Şöyle yapalım. Biz doğru sıralamasını oluşturacağız. Daha önce benzer sorularda yaptığımız gibi daha sonra hangi şıkta bu mevcutsa o doğru cevabımızdır diyeceğiz. Peki kalemi aldım. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi barış yapıcı öğrencilerin öncelikle takip edeceği e, basamakların başında hangisi gelir arkadaşlar? Taraflar yaşadıkları sorunları, sorunu nedenleriyle birlikte açıklarlar. Bu birinci maddemiz. İlk olarak bunu yaptırır barış yapıcı öğrenciler.
Daha sonra arkadaşlar taraflar yaşadıkları duyguları neden, nedenleriyle birlikte açıkla, açıklarlar. Sorunu açıklayacaklar, duygularını açıklayacaklar. Ben buraya yanlışlıkla iki mi yazdım? Evet, şunu silelim. iki dedik buraya arkadaşlar. İkinci basamak burası. Peki daha sonra taraflar birbirinin bakış açısını anladıklarını gösterirler. Bu da üçüncü basamakta yapılması gereken şey. Daha sonra arkadaşlar taraflar isteklerini nedenleriyle birlikte açıklarlar. Bu dördüncü basamağımız. Daha sonra taraflar çözüm seçeneklerini üretirler ve en son taraflar ürettikleri çözüm seçenekleri arasından en adil, yapıcı ve barışçıl çözüm seçeneği üzerinde anlaşırlar. Bu da altıncı maddemiz, basamağımız olur. Şöyle tekrar edecek olursak arkadaşlar sıradan taraflar yaşadıkları sorunu nedenleriyle birlikte açıklarlar. Taraflar yaşadıkları duyguları nedenleriyle birlikte açıklarlar. üç. Taraflar birbirlerinin bakış açısını anladıklarını gösterirler. dört. Taraflar isteklerini nedenleriyle birlikte açıklarlar. beş. Taraflar çözüm seçenekleri üretirler. altı. Taraflar ürettikleri çözüm seçenekleri arasından en adil, yapıcı ve de barışçıl çözüm seçeneği üzerinde anlaşırlar şeklinde sıralanması gerekiyor. Bu da hangi şıkta mevcut? B şıkkında mevcuttur diyoruz arkadaşlar. Evet, cevabımız B şıkkı bu şekilde sıralanmış olur. Ve dokuzuncu sorumuz. En sağlıklı davranış ve sorun çözme yöntemine sahiptir. Bu kişiler hem sorgular hem çözüm önerir. Diğer bir ifadeyle içinde bulunduğu durumu ya da sorunu sorgulamakla kalmaz, sorgu ve eleştirinin sonuna bir çözüm önerisi ekler. Yapıcı, uzlaşmacı ve amaca yöneliktir. Sözü edilen kişilik türü hangisidir? A. Proaktif kişilik. B. Pasif kişilik. C. İnaktif kişilik. D. Reaktif kişilik. E. Aktif kişilik. Evet. Okuduysanız notları hemen hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Bu özellikleri gösteren kişilik türü hangisi? Doğru cevabımız proaktif kişilik. Yani sadece sorunu belirlemez, söylemez, soruna çözüm yolları da üreten bir kişilik yapısına sahiptir böyle kişilikler. Evet, onuncu soru. Denememizin son sorusu. Hangisi zor insanlarla iletişimi büyük ölçüde imkansız kılan Veya sorunu daha da ağırlaştıran tutumlardan değildir? A. Ürkme ve şaşırma. B. Tepkisiz kalma. C. O anda bir şey düşünememe. D. Söylenenlerin ne anlama geldiğini dikkate almama. E. Problemi ele almak. Evet, hangisi iletişimi zorlaştıran tutumlardan değildir dedik. Peki hemen kalemimi aldım, tekrar değerlendirelim. Siz doğru cevabınızı düşündünüz. Ürkme ve şaşırma zorlaştırır iletişimi. Tepkisiz kalma zorlaştırır. O anda bir şey düşünememe zorlaştırır. Söylenenlerin ne anlama geldiğini dikkate almama zorlaştırır. Ama problemi ele almak, çözüm yollarını düşünmek, karşı taraftaki kişiyle bunları paylaşmak, bunlar iletişimi zorlaştıran değil, tam tersine çözüm için adım atmak demektir. O yüzden buradaki cevabımız hangisi olacak? E şıkkı olmuş olacak. Yani E şıkkı problemi ele almak, iletişimi zorlaştıran tutumlardan değildir arkadaşlar. Evet, bir denememizi daha bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.